Ben ki Sultan Mehmet Hanım, sıradan ve seçkin bütün insanlar tarafından bilinsin ki, bu padişah buyruğunu ellerinde bulunduran Bosnalı İsevi ruhbanlara büyük bir lütufta bulunarak şunları buyurdum, diyerek başladı. Yeri, göğü yaratan rızıklandırıcı adına ve Kur'an adına ve Ulu Peygamberimiz adına ve yüz yirmi dört bin peygamber adına ve kuşandığım kılıç adına yemin ederim ki, bu kişiler emrime itaat ettikleri sürece bu yazılanlara hiç kimse uymazlık etmeyecektir, diyerek bitirdiği Fatih Ahitnamesi, Fatih'in Bosna Hersek'i fethinden sonra Milodraz'da yazılmıştır. Aslı Fojnika şehrindeki Fransisken Katolik Kilisesi'nde olan bu ferman, Bosnalı Fransiskenlere geniş çaplı bir koruma sağlamaktadır. Bu da ahitname olarak adlandırılan bu özgürlük fermanını dünyanın ilk insan hakları belgesi yapıyor. İlk insan hakları belgesi olarak kabul edilen Amerika Anayasası dört Temmuz bin yedi yüz yetmiş altı yılında yazılmışken bu ahitname bu tarihten üç yüz yirmi dört yıl önce yazıldı.